Arkadaşlar merhaba. Ee, gereksiz gelen başıboş mesajlar, aramalar, reklam aramaları vesaire virüslerden kurtulmanız için E-Devlet'ten ticari elektronik ileti yönetim sistemine giriyoruz arkadaşlar. İşleminiz devam ediyor. Yeni iletişim adresi ekle diyor. İletişim adresi türü, yukarıdaki metni okudum. Telefon numarası olarak yapıyoruz arkadaşlar. Ve telefonumuzu giriyoruz. Bu, buraya ben demeniz yeterli. Şu kısma ve numaranızı giriyorsunuz. Num- numarayı girdikten sonra ileri diyor, devam diyoruz. Doğrulama kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Doğrula diyoruz sonradan. İletişim adresi listesi diyoruz ve onayları yönet. Bakın arkadaşlar, buna basıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan hepsi listelendi. Bak A yüz bir otomatik, yani bilginiz dahilinde olmadan bakın kaydetmiş. Allianz Sigorta, A J E T, Allianz, araba nokta com. Hiç haberim olmayan şey, eleman nokta net. O yüzden hepsini red diyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımdan videomu beğenirseniz, abone olursanız yepyeni içerikler gelir. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.